Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte mega kutuyu açacağız. Mega kutu geldi arkadaşlar. Ee, önce savaş kutusuyla büyük kutu geldi. Bu görevde beş maç kazanı da yaptık mı? Ve mega kutumuz geliyor arkadaşlar. Hemen yapalım. Çok heyecanlı. Dındırın, dındırın. Daha yeni Amber çıkmış yani, çıkmaz bence. Benim e, düşüncem öyle. Bence beş yazar. altı yazacak dedim ama. Ama beş yazacak bence. Bence beş yazacak gibi geliyor bana. Of, her yere ateş dağıttım valla. Ne vurun ya? Adamlar geldi kasaya. Ya! Yankılı ses söyleyeyim mi size? Dın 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 bırı bırı bum bir kısım diksan dili don dilli. Don dilli ne ya? Don dilli. Don dilli, don dilli, don dilli, don dilli, don dilli. Neyse, bu sefer kazanacağız eminim. Ben de bir sürü maç kazandım ben. Bu sefer kazanacağız. Koştu Frank var.
Muy caliente.
Hmm. Bam bam bari bari bam bam.
This is fine. I will
Öldüm. Of. Kazanacağız, kazanacağız. Ben kale korumacıyım. Kale korumacı Batu. E. Puf. İyi patlattı ha. Güzel. Frank geliyor.
I will remember.
Ay.
Does anyone have a fire extinguisher?
Tamam. Frank öldü. Tarayı da öldüreceğiz. Ay. Oo, bulamadık, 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 bulamadık.
You want found the fire exit.
Ya yapamıyorum.
And the burning continues.
Ya yetmiş iki bizimki. Bir açacağım yanacaklar ha. Geliyor. Gelemiyor. Ben de saklanı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Does anyone have a fire extinguisher?
Yes, Kazandık. İşte bu. Mega kutu. İşte bu. Mega kutu geldi. Bence altı yazacak be. Hadi. altı yazdı. Karakter geliyor. Ne geliyor? Bibi. Bibi çıktı. Büyük kutudan bir şey çıkmadı ve Bibi'yi çıkarttık. Bibi'yi çıkarttık. Bayağı şanslıyız. Mega kutudan Bibi çıktı.
Tough as nails, hard as a rock.
Bibi çıktı. Bibi. Bibi'sine vurduğum çıktı. Bibi çıktı lan. Amber'e bu kadar sevinmemiştim. <laughs>
Somebody order a knuckle sandwich?
Puding. Bibi çıktı. Sevindim lan. Bibi çıktı vallahi, Bibi çıktı. Oha, Amber'den daha çok sevindim. Bibi. Bibi. <laughs> Bibi. Bibi de çıktı. Sonunda Bibi de çıktı. Aa, öldüm ya. Aman neyse, Bibi çıktı. Bayağı net bir şekilde Bibi çıktı ya. Şuradaki mega kutudan Bibi çıktı. Nerede o Bibi? Burada. Bibi çıktı lan. Bu hesabda bütün karakterler çıktı ya. Bir tek Pam kaldı. Oo, Bibi çıktı. altı yazdı ve Bibi'yi çıkarttık arkadaşlar. Uf, çok güzel lan. Bibi bayağı iyi bir şey. Güzel. Bibi çıktı. Hı. Hı, Bibi, Bibi, Bibi. Vur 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 vur. No, Bibi çıktı. Bibi gücü. Selamun aleyküm. Öldüremezsin beni kardeş. Bibi hiç kimse öldüremez. Puşun al sana ileri. Aa, altı enerjili şeri geliyor. Çok güçlü. Aa, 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 aa. İşte bu be.
İşte bu. Bibi'yi nasıl çıkarttım ama. Hem Bibi hem de Amber çıkarttık arkadaşlar. Ama onu bu, bu videoda değil. Onu e, siz, siz çıkardım ama ondan da oradan da Amber çıktı. Hmm. Vay be, demek ki bir, bir karakter daha çıktı. Amber dün çıkmıştı. Evet, Amber dün çıkmıştı. Şimdi Bibi çıktı. Güzel. Oh. Güzel. Bibi çıktı. Oh. Öldüm. Bak az önce öldüm, bir saat sonra öldüm dedim. Ee, Dedim ben karakter çıkacak dedim. Dedim o karakter çıkacak dedim. Altı yazacak dedim ve yazdı. Gel kal. Kalacak, yok ederim seni ben. Selamun aleyküm. Oo. Selamun aleyküm ortaya dalaşko. Aleyküm selam. Puf. Pıçınk ortaya atladı. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı anlar. Oh. Fena. Bibi çıktı be. Güzel. Bulumuz var yine. Selamun aleyküm. Oo, Bibi çıktı. Güzel, Bibi çıktı. Ee, biz bunu iki yüz yapıp videomuzu bitirelim. iki yüz yapıp videomuzu bitirelim arkadaşlar. Yani iki yüz yapmadan bu maçı bitirelim işte. Bu maçtan sonra bitirelim arkadaşlar. Bu arada abone, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, zil butonuna basmayı unutmayın. Oo, oo, oo. Hı. Bibi çıktı. İyi. Oo, kır. Şöyle kır. Bibi çıktı.
Oh, hepsini aynı anda yok ettim. İyi, güzel. Sonra arkadaşım da onları öldürür zaten. Öldürürsün ya. Ne? Burada maçımızı, ay e, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.